Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kaan, bugün sizlerle beraber katil kim oynuyoruz craftrise sunucusunda e, ilk oyun masum geldik. E, bu sunucuda katil kim oynayacağız bugün craftrise sunucusunda. Daha sonraki videolarda başka sunucularda da oynayabiliriz katil kim. Mesela e, Hypixel sunucusunda. Yalnız şu an niye koşmuyor anlamadım. Şu vantilatörün sesi bana çok geliyor. Kapattım o yüzden. Yani bana çok geliyorsa size de çok geliyordur. Ay şu an bir rahatlama geldi ya. Demin kendi konuştuğumu duyamıyordum. Yani direkt yay aldık. Ay şu arkadaş katil galiba. Aynen o arkadaş katil. Değilmiş. Biz dedektifin yayını alalım. Okey. Hala çatır çatır öldürüyorlar. Biriyle çeksem daha güzel olacaktı bu videoyu ama kimse gelmedi yani. Bulamadım kimseyi. Bir arkadaş aktifti, gelmek istemedi. Şu arkadaş katil olabilir. Şşt, yürü git. Yayın var bak ha. Al işte. Değilmiş. Allah aşkına kim katil o zaman? Mertcan mı? O olabilir. Bakalım şimdi göreceğiz. E tamam bu katil. Bu salak adam katil tamam. Keşke bunu vursaydım. Ya, katil olmasa alırdı yayı. Ya hiç kesmeden yeni oyuna geçiyorum. Şanslar yüzde ona yüzde iki. Evet masum geldik yine. Yani hiç kesmeme gerek yok videoları. O açıdan güzel oluyor. Birkaç oyun atacağım ya. Harita bu arada e, güzel bir harita. Fakat benim en sevdiğim favori haritalarım laboratuvar ve mutfak. İkisi de çok güzel haritalar. Altın kaynağı olan haritalar. Özellikle de mutfakta yukarı çıktığınız zaman harita gelirse gösteririm. Çok fena altın geliyor. Bu arada bir önceki videoda facecam kaymıştı. Çok ileri kaymıştı. Aa G G. Umarım bu videoda da kaymaz ileri. Yani inşallah kaymaz. Harita barajı. Aa deminki harita. Aslında bu da güzel harita. üçe sekiz olabilir belki. Niye güzel harita? Çünkü burada da bir altın kaynağı var. Yani altın adası var. Masum geldik. Tamam yukarıda doğduk. Yukarıda altın adası var. Hemen oraya doğru gidiyorum.
Yalnız yine koşmuyor. Valla video aralarını hiç kesmeyeceğim. Şöyle bir karar aldım. Normalde her gün video atacaktım ama baktım yetişmiyor. Ben de şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Çarşamba, cuma ve cumartesi günleri yeni video gelecek. Eğer e, kanalı çok fazla tutmaya başlarsa kanal, pazartesi günü de video atarım. Yani elimde düzgün mikrofon da yok. Bilgisayarın mikrofonundan konuşuyorum. O yüzden sesim çok kötü geliyor. Oyunun sesini kısmayı unuttum bu arada. Tamam, yüzde iki. Katil kız. Tamam. L ne? Galiba kız. L N. Şu zamana kadar sesim kötü geldi galiba videoda yine. Ha, tamam. Ha, iki tane kız varmış. Allah, biri katil ama. Ben yayımı aldım, gördüğüm kızı vururum. İkisi de aynı skin, tek farkı birinin biraz daha kafası açık, biri kapalı. Gördüğümü vururum ben. Gördüğüm kızı yani. Çatır çatır öldürüyorlar milleti. Aha. Aha iki, iki kişi. İki kişi buymuş ya. Ya bir de bıçak fırlattı ya. Tam yayı çekecektim birebir. Ha. Ya, hayatta gelmem katil ya da dedektif. Yani masum. Kaç oyundur masum geliyorum ya. Bir katil versen, bir dedektif versen. Ah bak, istasyon, laboratuvar değil ya, istasyon. Bu harita da çok güzel. Işınlanma şeyleri sayesinde direkt kaçabiliyorsunuz katilden. Normalde burada çok altın oluyordu. Şu arkadaş burayı sömürmüş. Biz kaçalım o yüzden. İki gold oldu. Aa, bu neydi şimdi? İçine mi doğdu ya da arkadaşlar beni anlamadım. Müsait yerde bulunamadı diyor. Heh. Mutfak. Heh. En favori haritalarımdan bir daha. yüzde ona yüzde altı. Yani belki katil olabiliriz. Masum geldi ama. Bir bir ve masum diyor. E ben de masum kardeş. Herkes masum bu arada. Şimdi hemen şu kitaplığın oradan yukarı çıkacağım. Şuradan da, da çıkılıyor ama buradan çıkarken de altın bulabiliyorsunuz. O yüzden kitaplık diyorum ya. Dolap. Buzdolabı bu galiba. Arkadaşla karşılaştık bir tane.
Aha, şurada bir tane altın var. Hemen devam edelim buradan çıkmaya. Burada dökülmüş galiba. Aynen. Şuradan şöyle çıkalım ve aha, ikinci altın da burada. Bakın burada çok fazla altın bulabiliyorsun. Aa, dedektifin yayı var. Anladım. dört beş falan. Bakın burada gayet güzel altın çıkıyor. altı oldu. Yani şuradaki şahsiyetin şu an yayı olduğu için altınları sömürmesi çok mantıksız. Ee, dedektifin yayını sen almadın mı kardeşim? Allah Allah, bug oldu herhalde. Katil gördük. Ben yavaştan kaçayım buradan. Ben değilim gerizekalı. Oğlum bana sıkıyor ya. Şu ee, Only Bad bilmem kim katil ve aa, üyelik bitmiş. Ben onu fark ettim şu an. Keşke o üyelik zamanı bir tane video çekseydim. Aha, yayın var. Şimdi sen nane yedin. Allah belanı. Kaçış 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 kaçış. Ee, ne yapabilirim şu an? Bilmiyorum ya. Yayın bitti. Ya saklanacağım illaki gelecek bir yere doğru. Çünkü ben ve biri daha kaldı. Aha, yay boş. Yay boş. Yürü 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 yürü. Bir de pusuyorsa sıçtık ama. Aldım yayı. Orada bak. Hop. Ah be. Denemekte fayda vardı ama. Aha. Aynen kardeş. Aynen. As. Onun daha az erken geliyor kılıcı. <gasps> Dibime girmiş. Ee, biraz kazma oynadım, kusura bakmayın. Az. otuz iki puan. A B M hangi haritaydı? Aa, haritayı unuttum cidden. on sekize bir bak. Bu, bu tarz oranlarda genellikle yüzde bir şansı olan geliyor. Ben galiba dedektifim o yüzden. Bakıyoruz. Ya, mouse'um çıktı. <laughs> Şaşırmadım ama. Ee, ben bu haritada oynadım. Ha tamam, hatırladım ya. Şurası, şuradan hatırladım. Yukarıda bir tane L C Y iki vardı. Çıkalım. Reklam yapmışlar. Lan çıksana. Oğlum bur burasının buradan ya üf, kabin bir falan filan buradan söz ediyorum işte. Bir tane kabinden öbür tarafa geçiliyor olması lazım. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet, ben yanlış hatırlıyorum.
Buranın daha içi, içi de var bakın. Ve burası L S iki L C B. dört gold oldu. O gold benim. Of ya aldı. Zaten C T R'de basmıyor. E koş. Ee, hayır senin yayın var zaten. Allah cezanı. Daha demin evdeydim moruk. Söze bak. Ya bu video biraz aceleye kaldı. Montajda uğraşmamaya çalışacağım. Dediğim gibi facecam kayarsa yapacak bir şey yok. Vur beni lan. Hadi vur lan. Allah belanı. Katil buymuş. Yayı olan katil mi olur be? Hemen yeni oyun. Birebir mi? Masum gelirsem çıkacağım izninizle çünkü e, siz de sıkıldınız, ben de sıkıldım sürekli masum gelmekten. Hemen yeni bir oyuna çekiyorum. Dediğim gibi hiç kesmeyeceğim videoları. Hiç kesmeyle uğraşmayacağım. Belki öyle arada konuşmadığım yerleri keserim. Ama oyun aralarını kesmeyeceğim, uğraşmayacağım. Video aceleye geldi çünkü. Bugün çarşamba ve hemen beşe video yetiştirmem lazım. Saat iki. Rol masum. Yani masum geldiğim zaman çıkacağım ki katil geleyim bir kere olsun videoda. Yani. on üçe bir bak. Ya bir dedektifimiz var yani şu anda. İnşallah. İşte bu, bu tarz şanslar... Aa, dedektif gördünüz mü? Konuşamadım biraz önce. Bu tarz şanslarda genellikle katil gelmez. Yani katil yüksek olduğu için. Dedektif düşük olduğu için dedektif gelir. Şimdi. Altın niye topluyorum bilmiyorum. İksir miksir alırız belki. Önüme geleni vursam mı ki acaba? Aha. Ee, sen misin lan katil? Yok değilsin, Allah belanı. Bu da değil. Çatır çatır ölüyorlar yine. Sen değildin katil. Değilsin, doğrulamış olduk. Nasıl skin mi var lan? Ben skin mi değil mi altın gibi? Mavi C R elmas don bu. Bu bu, bu içinden geçti dolar. Hadi be.
Yani tam kafasını yalamış olması lazım. Şu tarafa doğru gitti. <gasps> Arkamda kalmış. G G. Vurduk. Hemen yeni bir oyun. Ama ben gitti sanıyorum onu. O buraya pusmuş galiba. dörde yedi bakın. Bu sefer de katil gelme şansı daha yüksek. Çünkü katil şansı düşük. Hop masum. Hemen. Daha fazla masum olmak istemiyorum ben. üç dört oyunda masum olduk. Bir kere de katil olalım. Ya da dedektif yine olabilir. beşe on dokuz. Bakın burada dedektifin gelme şansı katilin gelme şansından aslında daha düşük. Katil gelebilir bana burada, dedektif değil. Ya da masum olacak. Ben masum. Oynayalım ya bir elden. Masum. Bu son elim olsun. Bu elden sonra bir, bir elde katil olmaya çalışacağım. Hangar haritası. Bu haritayı daha önce birkaç kere oynadım. Çok gelmiyor bu harita bana ya. Belki de o favori haritalarım en çok geldikleri içindir. En iyi altın çıkan harita şey ama. Baraj. Ama ben barajın yapısını sevmiyorum. Bir aşağıda bir yukarıda öyle nasıl harita öyle? Yukarı çıkana kadar iki saat çıkıyorsun. Altın vermek istemiyorsan. O benim işte. Ben barajı pek sevmiyorum o yüzden. Ama altın çok çıkıyor haritada, o doğru. Altın adası var. O da doğru. Ama altın adası tek kullanımlı. Yani biri kullandığı zaman bir daha kolay kolay altın çıkmıyor orada. beş gold'umuz oldu bile. Şuradan geçelim şöyle. Yani inşallah facecam kaymamıştır. Nasıl oldu bilmiyorum. Deminki videoda, geçenki videoda kaymış. Deminki video değil. Aha G G. F F değil G G. Yine oyuna şey, şanslara görelim birebir. Katil olmaya çalışacağım dediğim gibi. iki üç oyun daha deneyeceğim. Olmazsa videoyu da bitireceğim. Hiç montajla uğraşmadığım için videoyu direkt atacağım galiba. Ya da bir bakacağım ya, montajlanacak çok önemli yerler varsa montajlarım. Ama öyle şurayı keseyim de oyun aralarını falan filan o kadar detayına uğraşmayacağım ve dedektifim galiba. Bilmiyorum. Masummuş. Ee, son iki oyun daha deneyeceğim. Daha, ondan sonra da videoyu bitiririm. Çekil arkadaşım bakalım. Tıkla yazıyor, oraya tıklıyorum ben de. İnsanlar sürekli kafasına tıklıyor. on beşe üç. Dedektif olabilir. Yani ben dedektif olmayı daha az seviyorum masum olmaktan galiba. Çünkü hani gene özel bir şey ama masum daha eğlenceli. Toplayıp alıyorsun, bak dedektif oldun. Hemen birini vuracağım, belki tutar. Şu fırlat bir vurabilirim.
Tamam sen değilsin. Sen, sen, sen kesin değilsin. Random atacaktım da kıyamadım. Bu şimdi benle mi geziyor aynen. Tamam. İki kişi benle geziyor. Allah belanı. Vallahi. İki kişi benle geziyor artık dedim ve öldüm. on iki iki. Gene mi dedektif ya? Ya dedektif ya masum. Katil gelmez herhalde buradan. Oyun kapak yapma bana. Yapmadı bak. Gördün mü? Ya uf. Orada hep duyuru açık bende. O yüzden yazdıklarımın başını ünlem koyuyorum ve yay tutmadı. Of. Önüme muhtemelen adam geçti. on dokuz on iki. Şanslar yüksek masumum. Ve oyun bana kapak yapıyor. Oo kapak. Keşke. Son bir oyun daha deneyeceğim. Ondan sonra videoyu bitirelim artık. Ha, ödüllerimi alayım. Gizemli kutumu videodan sonra açarım. Ya da videoda da açarım. Ee, direkt çıkayım mı ben? Aynen, direkt videonun sonuna geldi bence. Hadi bir kere daha deneyeceğim. Son, son bir kere daha. O, gelmek istiyorum artık masum. Masum. La. Tövbe tövbe. Artık katil gelmek istiyorum gerçekten. Birebir şanslardan bıktım yani. Birebir geldiği sürece denemeye devam edeceğim. Ve ben bu yayı nereye attım böyle? Ha, şöyle alalım direkt. Oyun benimle dalga geçiyor şu anda. Hı. Evet, gene hiçbir şey geldi gördüğünüz gibi. Ee, masum. Allah Allah. Ben denedim. Olmadı. Son olarak gizemli kutumuzu açıp videonun sonuna gelelim. Katil uğursuzluğu var bize, yani katil gelemiyoruz. Açalım da buradan da bok çıkacak yani. Uğursuzuz bugün ya. Yani bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla bu tarz video için aşağıdan kanala like atıp videoya abone olup <laughs> aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.